E, vize uzatmalarda ya da ITAS uzatmalarda, herhangi bir uzatmada Immigration Office'e, immigrasiye gitmen gerekiyor. Fotoğraf çekiyorlar. Kısa da bir mülakat yapıyorlar. E, dönüş biletini görmek istiyor senin dosyanda. E, böyle bir prosedür var. Şu anda şöyle bir yaygın bir hata var. İnsanlar mesela vizesini uzatıyor. E, vizesi expired olmuş, birinci vizesi. Vizesi uzatıyor ama vizesi sonuçlanmadan, geçmişte öyleydi. Vizesi uzatılmadan, onaylanmadan şey yapabiliyordun, çıkış yapabiliyordun. Ama şu anda e, kişi fotoğraf mülakatına katılmadığı için ödemeyi yapsa bile havalimanında senden cezasını kesiyor. E, sen step biri yapmışsın. Yani tamam, vizeye başvurmuşsun ama e, şey yapmamışsın. Fotoğraf ve mülakata katılmamışsın. Anlatabiliyor muyum? Böyle sorunlar yaşayıp da e, vizesinin uzatma talebini, ödemesini yaptığı halde e, havalimanında cezayı ödemek zorunda kalanlar var. Yeni uygulamaya dikkat etmek gerekiyor. E, mutlaka vize ücretini ödedikten sonra expired yapsa bile talebi mutlaka Immigration Office'e bir kere teyit ettirmek lazım. Onlar e, o dosyayı görüp teyit ediyorlar. Manuel. Endonezya'da bazı şeyler manuel işliyor arkadaşlar. Online sistem var ama manuel. E, hala WhatsApp kullanıyor. Yani immigrasi'dekiler e, birbirleriyle merkezle iletişimi için WhatsApp kullanıyor. Her şey e, böyle otomatik değil. Oraya gidip e, verification yapmaları lazım. O gün içerisinde fotoğraf çekebiliyorlarsa çekilseler, çekilmeyeceklerse de başka gün atıyorlar ona. İki gün, üç gün sonra. Bu fotoğraf işte var. Bu çok önemli. Vizemi uzattım, ben korunuyorum deyip de havalimanında ceza ödemek zorunda kalabilirler.